Bugün sizlerle beraber Five Nights at Maggie's oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet, burada FNAF'ın aynı gazetesinden veriyor bize. Gece 1 bakalım. Şimdi telefondaki şeyi konuşturmayacağım. Ben size kısaca anlatırım zaten. Hiç gerek yok konuşmasına. İşte burada diyor ki FNAF'ın aynısını konuşuyor hatta resmen. İşte ilk gece olduğu için animatronikler biraz daha geç gelecekler. Daha yavaş olacaklar normale göre. İşte Parts and Service'deki animatronikler gitgide daha çok hızlanacaklar. Üçüncü gecede bunlar hızlanır zaten bayağı. İşte bakalım oyun korkunç muymuş? Oyun fan yapımı bu oyun bu arada. Fan yapımı, bir de çok kaliteli bir fan yapımı oyun yani. Bakalım FNAF'ın en kaliteli fan yapımlarından biriymiş güya. Öyle deniliyor bakalım. Benziyor da bayağı bu arada, şu an fark ediyorum. İşte saat 2 oldu. Şimdi ilk videoda 3 gecesini oynarız ama ikinci videoda 4, 5, 6. gecesi varsa 6. gecesinde oynarız. Yani tabi varsa, yoksa ikinci videoya diğer 2 gece kalacak. Çünkü 3 gece zaten 20 dakikaya falan biter herhalde. Bir bakarız hızlı biterse. Yerdeki oturan çok korkunç bir şeye benziyor. Neyse işte. Ya abi hani hareket etmiyor bunlar. Benden korktular ya. Fark ettiler benim burada onları izlediğimi. Bu yüzden korkuyorlar. Hareket bile edemiyorlar yani o kadar. Saat 3 oldu bak. Görüyor musun? Aa, lan. Ortadaki yok. Bir dakika. Nerede abi? Ha, ikinci kameraya geçmiş. Bak bak bakıyor bir de tip tip. Oğlum bu ikinci pozisyonda lan bu. Neyse. Bakayım, herkes yerli yerindedir umarım. Evet öyle. Saat 3, 4, 4 olur şimdi. Hadi be bakalım. 4'ü bekliyoruz. Lan yok oldu. Oo. Party room yazıyor bu arada şurada. Oo, bu ne? Bu kız hali, bu erkek hali.
Ananı avradını. Şu domuzun olayını bilmiyorum bu arada ya. Saat 4 oldu ama. Bekliyoruz bakalım. Abi oho. Saat 4 oldu bile ya, bu kadar. Oğlum bu yine, oğlum bu gidiyor. Gitgide sağa doğru kaçıyor bu. Biraz sesini açacağım, ses kasamıyorum. Ses. Ayak sesi geliyor çünkü bana. Gelmedi. Bunların ikisinden biri galiba sessiz yaklaşıyordu buraya. Buymuş abi, evet. Bu sessiz yaklaşıyordu buraya. Diğeri patır kütür koşuyor, ayak sesleri geliyor. Değil mi? Gitmiş. Saatimiz 5 oldu ama bak buraya gelmiş. Ne siz? Bu ne oluyor? Ananı avradını. Bu ne? Oğlum bu domuz çok korkunç ha. Hayvan gibi koşuyor. Zaten hayvan da. Bu ne? Bunun arka planı mı değişmiş oğlum? Bunda ne olmuş lan? Burası bu kadar. Ha şey, animatronik gitti ya. İki tanesi. O yüzden burası parlak kaldı böyle. Bekleyiz. Şu an dalga geçiyor. Ve night completed. Gece bitti. Geceyi tamamladık yani. Lan. Ve video mu verecek bize? İzliyoruz sessizce. Bu kadar mı yani? Yok olursa çok korkarım. Ananı avradını, kalktı direkt oradan. Oo, bu ne? Evet, ikinci gece. Başladık direkt ikinci gecemize. Evet şimdi. Bekliyoruz. Bakalım. Domuzcuk. Saat 12 zaten kimse gelmeyecek yine. Saat 1 oldu. Videoda 10 dakikayı geçti.
Tabi siz şu an 9. dakikasında falan görürsünüz herhalde ya. Bu arada jumpscare yiyebilecek miyiz? O da var. Çünkü oyun kolay. Tabi ikinci videoda çok kolay şekilde jumpscare yiyeceğiz. Çünkü 4 ve 5'i oynayacağız. Çok zor olacak. Saat 2 oldu. İkinci gecede mi 2'de geleceğiniz? Evet, şimdi gelmeye başlayacaklar bence. Çok büyük bir... Tövbe estağfurullah. Dur bir ya. Neyse. Ses geldi. Of, bir dakika, ses geldi lan. Ha, neyse işte. Her neyse. Geldi. Oğlum. Aa, ventten geldi. Ses duydum neyse ki. Oo, gelmiş bile, kapatıyoruz. Saat 3 oldu bu arada. Vent. Tamam, vent'teki kolaymış bu arada ya. Ben niyeyse böyle oyunlarda korkmuyorum. Ses gelince bakıyoruz hemen. Geldi mesela yine. Saat 5 4 oluyor pardon. Geldi. Çok sessiz geliyor bu arada. Vent'te mi gelmiş ya? Vent'e gelmiş. Oo bak yine sessiz geldi, duymadım. 4 oldu saat. Alttaki geldi. O ne? Onu ne yapıyorduk? O ne oğlum? Bak şu 3'teki oturan yaratık geldi. Of. Posterler bence bir anlama geliyor olabilirler bak. Vantilatörün arkasında da bir poster var ama. Evet abi, saat şu an 4 hala. Vent yine. Aa, geldi. Çok sessiz geliyor, dikkatli olalım. 5 oldu saat.
Geldi. Yok, gelmemiş. Geldi. Yok, gelmemiş. Geldi. Gelmedi. Ventek geldi, bu da geldi. Neyse şu an bu arada domuzu çözdüm. Dedi ki işte eğer ki kamerana domuz gelirse ona asla bakma dedi. Hemen kafanı çevir dedi. Böylece sana doğru koşmaz dedi. Öyle yapacağım artık, öğrendim yani, çözdüm domuzda. Evet, saat 6 oldu. Gece 3. Ulan benim Türkçem gitti. Ne ara geldi? Saat 12. Ananı avradını. Bak mesela baktım geldi, gördünüz mü? O ne? Oradakini gördünüz mü? Siyah yaratık vardı. Siyah yaratık gelmişti, onu gördünüz mü siz? Ben de gördüm onu ya. Yine domuz. Çevirdik kafamızı, kaçtı. Saat 1 oldu. Evet. Diğer arkadaş da geldi. Bu geldi. Vent geldi. Bu da geldi. Gelmemiş. Bu da geldi. Of. O ses girmeseydi bu arada anlamayacaktım. Niye bir anda geldik o domuz? Kameraya bakmadım. Ya bu rastgele zamanda da gelebiliyor galiba. Ben yanlış anlamışım onun taktiğini. Vent geldi, yandan da geldi galiba. Yok, gelmemiş. Geldi. Saat 2 oldu bu arada, çok iyi gidiyoruz ya.
Basamadım bir an kapı tuşuna ya. Evet. Geldi. Bak ya, yine sessiz gelmiş. Geldi. Hiç bakmaya bile gerek yok abi, ses geldi an direkt kapattım. Bu geldi, tamam. Saat 4. Vent. Burası yok, gelmemiş. Bu gelecek. Gece de bitiyor. Kapat bunu. Vent geldi. Bayağı yakına geldi hem de vent. Ha bu geldi. Güzel, 5 oldu. Hadi 6 olsun. Vent geldi. Geldi yine bu. Hadi. Geldi bu. Of. İzlediğiniz için teşekkür ederim.